Canlarım, bir falda daha beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın diyorum. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Falıma başlıyorum. Evet mavi yeşilim, çok güzel bir fal olmuş. Yolların var. Ee, dolu bir kalp görünüyor fincanın dibinde. Gerçekten de çok temiz bir kalpli bir insansın. Çok güzel kısmetlerin ve burada büyük bir anahtarın var. Çok güzel bir başarı seni bekliyor maddi açıdan. Belki de bir kapı açılacak, aydınlık günler seni bekliyor. Ee, bir muradın gerçekleşecek diye görüyorum. Belki bir evle ilgili bir şeydir. Ee, ya da araba ya da her ikisi birden olabilir diye düşünüyorum. Çok güzel şanslarım var. Ee, burada da irili ufaklı küçük küçük paketlerin çıkmış. Temiz temiz yolların çıkmış burada gerçekten de. Ve e, güvercinin var. Uzakta olan biri varsa kavuşma yakın gibi görüyorum. Ee, ve e, seni güzel bir birliktelik bekliyor diye görüyorum buradan. Balığım var, kısmetlerim var, balıklarım var irili ufaklı ve geleceğin de çok parlak görünüyor. Çok güzel bir fal çekmişsin. Teşekkür ediyorum. Evet ve burada da e, sevgide umutsuzluk, ha, haber konusunda bir kaygı var ama çok güzel aşkla ilgili bir haber ve aşkla ilgili birisi kapına gelecek diye görüyorum. Bir ilişki belki kıskançlık nedeniyle sekteye uğramış olabilir. Şanssız olduğunu düşünüyorsun ama aslında çok şanslı bir insansın. Gerçekten de aşk, evlilik teklifi yapılacak sana ve çok güzel mutlu günler seni bekliyor diyorum şimdiden. Ee, burada kupaların yedilisi çıkmış. Ee, bazı şeyler gecikmiş ve bir fırsatı kaçırdığını ve duygusal açıdan da alt üst olmuş duyguların. Böyle düşünüyorsun, olumsuz düşünüyorsun, olmayacağını düşünüyorsun. Burada da tılsım kralı çıkmış. Gerçekten de yıldızın parlıyor ve bir insandan çok destek alıyorsun. Ermiş kartı çıktı, dediğim gibi yolun aydınlanıyor, gönlün gözün aydınlanıyor ve geleceğin parlak görünüyor buradan. Ee, ve e, mutlu bir evlilik hayatı, mutlu bir beraberlik, e, kupaların onlusu çıkmış. Gerçekten de güzel, mutlu bir aile hayatı, mutlu bir birliktelik, bolluk, bereket içinde geçen bir hayat görüyorum. Bakalım, bereket içinde geçen bir hayat e, görüyorum demiştim. Fakat ondan sonra da güzel günler seni bekliyor. Refah, bolluk, bereket ve güzel günler. Burada da toprak, be, toprak beşlisi çıktı. Para konusunda endişeler, başkalarından yardım kabul etme erdemi, belirsiz serbest meslek sahibi biri var ve çok güzel yardımsever bir insan hayatına girecek diye görüyorum. Kaçırılan bir fırsat, hoşnutsuzluk ve sıkıntı, gözlerini fırsatlara açman gerekiyor diyorum. Gerçekten de ermiş kartı var. E, ateş ası geldi. İlginç ve yeni bir fırsat, kariyerde ilerleme, hayatını şimdi değiştir diyor. Ne istiyorsan, ne yapmak istiyorsan, nereden başlayacaksan şimdiden başla ve hayatını yeniden değiştir diyorum. E, mutlu mesut bir hayat geçir diyorum. E, ve sana mutluluklar diliyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum canlarım. Hoşça kalın.